Get your blood pumping.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Hal durumunuz, keyfiniz nasıl? Umarım iyisinizdir. Gününüz güzel geçiyordur. Bugünkü yepyeni videomuzda, videomuzun başında da görmüş olduğunuz üzere bugün addon bir parça nasıl eklenir? Bugün size onları göstereceğim. Tabii ki de Blender üzerine hazırlayacağız ve yerleştireceğiz. Gördüğünüz üzere ben aracıma kendimce ekstra şeyler ekledim. Ama birkaç tanesini de videosunu çekmek istedim. Örnek babında ön panjurumuzda double burner dediğimiz iki tane lamba mevcut. Bu iki lambanın ortasında ben dizel yazısı nasıl eklenir bunu size göstereceğim. Siz kendiniz de daha sonrasında süper yazısını veya başka bir yazıları, başka bir objeyi istediğiniz bir konuma nasıl eklerseniz veya istediğiniz bir yere, istediğiniz bir modeli nasıl yaparsınız onu göstereceğim kısa öz. Ben sizlere temel şekilde göstereceğim. Bunu istediğiniz yerde uygulayıp da kullanabilirsiniz. Bu arada tekrardan belirtmem gerekir. Addon parçaları sadece ama sadece servise gittiğinizde bir parçayı taktığınızda aracın üzerinde beyaz nokta değil, kırmızı noktalara koyabilirsiniz. Addon parçaları ayarlamanız lazım. Sadece kırmızı noktalarda çalışır. Eğer ki siz aracın her yerindeki kırmızı nokta çalışmasını istiyorsanız kullanılacak bütün kırmızı noktaların adlarını girmeniz lazım. Örnek babında şöyle belirteyim. F inline cap, R bumper, F bumper, F grill, B grill, R grill, hepsini yani R, B işte neyse onları isimlerini yazmanız lazım. Her yerde çalışmasını istiyorsunuz. Neyse hemen konumuza geçelim. Şu an aracımı ben bu şekilde hazırladım. Yavaş yavaş da hazırlamaya devam ediyorum. Bitmedi, bitmeyecek. Biliyorum çünkü elimde fazla fazla parça var ve hepsini neredeyse aracıma ekleyeceğim. Şöyle arkadan da göstermek isterim. Şu şekilde bir manzara. Oyunumda şu anda bendeki Euro Truck Simulator 2'de PNG dediğimiz pahalı bir yabancı bir paket mevcut. Bunun Winter olan kısmı mevcut. Yani son çıkanı. Bilenler, takip edenler bilir. O var. Onun haricinde ise GBX3 var mevcut. O da var. Yani o iki tane kalite mevcut. Bir de Reshade kuracaktım. Elimde bir tane de Reshade'in 4K baya kaliteli bir şey var. Birkaç bir tane ayarı mayarı var. Dosyaları var. Onu da aktif edeceğim ama şimdi bilgisayarı fazla yormak istemiyorum. Video çektikten sonra deneyeceğim bu işlemleri tabii ki. Ama şu anda bile çok güzel bir görüntüsü sahip olduğunu biliyorum. Aracın interiorunda hiçbir şey yok. Normal stok bir iki bir şeyler yapmaya çalıştım ama o birazcık karmaladığım için içini göstermeyeceğim size. Dışarıdan şöyle gösterdiğim üzere zaten videoda gördünüz. Bir bu şekilde bir de diğer şekilde var. Ekranı şunu belirteyim. Videoda 3 tane ekranda da oynama yapacağım için 3 ekranım var. Bir tanesi oyun, bir tanesi dosyalar, bir tanesi de Blender'ın olacağı kısım. O yüzden OBS üzerinde ben 3 ekranı sürekli değişimi yapacağım. Ondan dolayı yani arada böyle Ekran siyah olabilir, bilginiz olsun. Şu anda da 34 inçlik oyun ekranında olduğum için izlediğiniz videonun üstü ve altında siyahlıklar var. O yüzden bilginiz olsun. Herhangi bir hata değil, bilerek. Hemen sizlere göstereyim. Şuradaki şeyin ortasına getireceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Hemen alt tabımı atayım ben. Evet arkadaşlar, ben dosyamı burada hazırladım. Gerekli içinde gerekli bütün eklentiler mevcut. Bunu Blender'da açmamız lazım. Blender'da nasıl açarız, nasıl yaparız ilk başta onu göstereyim sizlere. Hemen Blender üzerinde ise parçamızı import etmemiz lazım. Add-on parçalı olduğu için herhangi bir şekilde başka bir araca ait bir parça yüklememize gerek yok. Add-on olduğu için merkezi bir yere olacak. Onu da edit üzerinde ayarlayacağız zaten. Şimdi ise ilk başta base'imize tıklayıp base'e tıkladıktan sonra ise buradan base'e geldiğimizde base SCS'ye tıklayıp buradan kesinlikle import'u tıklamadan add archive'e tıklıyoruz. Add archive'e tıkladıktan sonra artık ilk başta bunu okuyacak. Sonra bizim istediğimiz klasörü okuyacak arkadaşlar. Ondan sonra ise masa üstündeki klasörünüze gidin ve içine tıklayın. Yani şu şekilde olacak. Desktop deyip işte klasörünüzü bulun. Dizel deyin. Ben burada hani sizin görmemeniz gereken birden fazla dosya var. Ondan dolayı gösteremiyorum. Ama ve lakin desktop deyip dosyanızın ismini tıklayıp içine girin. Aynı şu şekilde olacaktır. Burada ise direkt import diyeceksiniz. Başka herhangi bir şeye tıklamayın. Dosyanın içine girin. Yeterlidir. Import dedikten sonra ise dizele tıklıyorum ben veya sizin parçanız neyse ona tıklayın. OK dedikten sonra parçamız gelecek zaten gördüğünüz üzere. Hemen şuradan şuna tıklıyorum ve mavi renk geldi. Neden mavi geldi bilgim yok. Onu da kontrol edip bakacağız. Şimdi zaten pek bir parçamız olmadığı için bu dizelin hemen altına şunu tıklayıp buradan tekstürümüzü tekrardan sistemi aktif etmek babında ekleyelim. Ekledik şimdi. Başka zaten bir parçamız yok. Herhangi bir şekilde arkasında ışık mışık olmadığı için, düz parça olduğu için bu şekilde olacak. Bunu yaptık. Bunu yaptıktan sonra ise sizler bunu renklendirmek isterseniz Plain Green'i aktif etmeniz lazım. Plain Green de nedir yani? Aracın kendi rengini alabilmesi için, yani koyduğunuz parça beyaz veya farklı bir renk değil de işte aracın hangi renk olursa o renk olsun isterseniz o şekilde de ayarlayabilirsiniz. Ama ben beyaz kalmasını isteyeceğim. Şu anda hani mavi gözüküyor. Mavi gözükmesi sebebini tam olarak bilmesem de eğer ki bir hata olursa düzeltirim. Daha iyi, zaten o kadar çok tecrübem yok. Şimdi parçamın ilk başta ismini değiştireceğim. TKSV dizel diyeceğim. Ondan sonra ise burada şu parçama tıklayıp konumunu değiştirme babında konum değiştireceğim. Şunu da kapatayım ben. Bu arada iyi ki aklıma geldi ve bu hatayı yaptım. Eğer ki sizler mesela bir parçanız var, bu parçanızı merkezlemek istiyorsunuz. Tutup buradan böyle aşağı indirirseniz merkezde kayacaktır. Merkezin kaymaması için gözü kapattığınızda da fark eden pek bir şey olmuyor. O yüzden parçayı tıklayın, Object deyin, Edit deyin. Edit dedikten sonra ise böyle seçerseniz sadece ön yüzünü alırsınız. Parçanın tamamını alamazsınız. O yüzden şuradaki hani yuvarlaklar var. Yuvarlağın en solundakine tıklayın ve buradan seçin. Veya alt tuşuna tıkladığınızda da tamamını seçecektir. Bazen aracın tamamını seçebilirsiniz ki o zaten tamamını seç anlamına geliyor. Ama ve lakin siz burada parça tıklayıp ondan sonra şuradan şöyle yaptığınızda parçanın tamamını seçeceksiniz.
Yani aracın tamamını değil, eğer araç veya farklı bir parça yüklü ise. Ben bunu şimdi ortalama babında şöyle alacağım. Yani orta mı değil mi artık orası göz kararıyla bir şekilde ayarlamamız lazım. Yani parçanın ortası burası olarak gözüküyor. Şöyle yaparsam da biraz fazla sağa gitmiş gibi duruyor bana. Şöyle bir şey olması lazım diye düşünüyorum. Çünkü 2 harf, 3 harf burada, 3 harf burada diye düşünerek şöyle az buçuk bir şeyler yaparak. Yani kısmen bana göre ortası böyle diyebilirim ben. Oturup da böyle ince hesap yaparsam kareleri saymam lazım. Uğraşmayacağım. Gerek yok o kadar. Object dedikten sonra parçamız artık burada hazır. Ondan sonra TKS ve dizel tıklayıp gözünü açıyoruz. Buradan aşağı inip ben burayı tampondu. Ben bunu direktmen yapmam yeterli. Dizel yazdım. Pack mod diyorum. Ne dedi? Hata verdi mesela. Şeyden dolayı tamam hatırladım. Önce export diyoruz. Daha sonrasından dizel diyoruz. O hatanın da çözümü de bu şekilde. Bazen aklıma geliyor, bazen gelmiyor. Kafa uçmuş olabilir. Kusura bakmayın. Şöyle hata verebilir. Bu hatalar pek bir önemi yok. Bunlar zaten oyunun içinde sarı renkli geliyor. Bunda zaten çözümü şahsen bilmiyorum. Hani nasıl olacağına dair. Ama sorun yaşatmıyor. Görselde bir sıkıntı yaratmıyor. Şimdi ise oyuna geçmeden önce defimizi ayarlamamız lazım. Hemen defi ayarlamak için ikinci ekranımıza geçelim biz. Şimdi bu ekranımızda ise ben hemen parçayı şuradan alayım. Şuradaymış. Klasörümüz burada. Bu klasörümüz bir de aracım burada benim. Hani mod kısmında, ETS2 mod kısmında aracım hazır. Şimdi burada şu şekilde yol izlememiz lazım. Add-on için ekstra bir yazı yazmamız, ekstra bir yer ayarlamamız lazım. Eğer ilk kez yapıyorsanız dev vehicle, burada add-on hookups diye bir klasör açın. Daha sonrasında ise oyunun kendi base'inin içinde add-on hookups storage diye bir tane yer var zaten. Bunu alın, kopyalayın direktmen bununla bu iki klasörü. Bunun içine gelin. Burada şöyle yapın. Şu add-on'un içine giriyorsunuz ya. Girdikten sonra buraya yeni bir zaten başka bir klasörü kopyalayın. İsmini değiştirin. Sonra buraya da aynı şekilde ekleyin. Hani buradaki var olanlar gibi aynı şekilde mesela bunu kopyala yapıştır. Daha sonrasında buraya girdiğin isim ne ise buraya da aynısını gir. Nokta SUI olarak da ekle. Ekledikten sonra ise burayı kapatabilirsin. Daha sonrasında add-on hookup klasörünün içine girip işte dosyanın ismi neyse ona da gir. Sonra parçayı buraya eklemen lazım. Ben birden fazla kez ekledim hani. Şimdi ben mesela örnek babında şunu kopyalayacağım. Örnek değil de direkt şuna bir enter at, yapıştır. Daha sonrasında ise TKSV'de ben buna hemen dizel diyeceğim. Buraya başka bir şey de yazabilirsiniz. Dizel yazdık. Şurayı değiştirelim. Logo olarak yaptım. Daha sonrasında ise burada modelimizin yolunu göstermemiz lazım. Onu da nasıl göstereceğiz? Şöyle. Ben kendimce yaptığım bütün modellerin hepsini The King's Works Upgrade buraya atıyorum. Burada da Addon diye bir klasör oluşturdum. Sizler burada farklı bir klasör oluşturabilirsiniz. Ali, Mehmet, işte ekibinizin ismi veya ne isim koymak isterseniz onu koyun. Onu koyduktan sonra ise yani belirli bir dosya yolu hazırlayın. Kafanızda ne yapmak istiyorsanız onu yapın. Ben bu şekilde yaptım. Buraya geleceğim. Burada zaten addon vardı. Addon'un içine şuraya dizel diyeceğim. Dizelin içine ise iki tane klasör açacağım ve bir tane klasör açacağım. Bir tanesi tekstür olacak. Diğeri de normal parçamız olacak. Şimdi parçayı açacağım. Parçamın içinde şöyle şu ikisini alacağım.
Bu ikisini aldıktan sonra ise benim burada texture'um vardı. Texture'umu tutup şuranın içine atacağım. Bunu içine attıktan sonra ise automatım çıkmış. Automatımı da alıp atmam lazım. Bunu dışarıya atacağım. Dışarıya attıktan sonra ise bununla işim bitti artık. Bu 5F'i yerleştireceğim ama ondan önce dosya yolumu ayarlayayım. Kafam karışmasın. Bir yerden kopmayalım. The Kings Works yaptık. Upgrade, yani benim kendi dosya yolum neyse odur. Dosyanın modunuzun içinde bende neydi? The Kings Works tamam. Upgrade tamam. Ondan sonra ne varmış? Fender yok. Burası değil. Şurayı siliyorum. Bunu silip burada ben neyin içine attım? Addon. Addon slash yaptım. Burada addon'un içine girdim. Addon'un içinde dizel. Buraya geldim. Dizel dedim. Sonra bir slash daha attım. Çünkü klasör bu da. Klasörün içine de girdim. Ve dedim ki burada TKS ve alttan tire dizel adlı model var. Yani PMD'si. Bunu buraya yapıştırdım. Şimdi sistem ne yapacak? TKS yani The Kings Works'un içinde upgrade diye bir klasör varmış. Upgrade'in içine girecek. Onun içinde addon varmış. Onun içine girecek. Dizel varmış. Dizelin içine girecek ve orada modelini bulacakmış. Hemen kontrol edelim. Aynısı mı değil mi? Sizler de kontrol edin. The Kings Works doğru. Upgrade doğru. Addon varmış. Addon'un içine girerek dizel varmış. Dizelin içine girdik ve TKS ve dizel PMD varmış. Evet. Hepsi doğru. Dosya yolumuz doğru. Bundan sonra bir sorun yok. Şimdi parçalarımızın nerelerde çalışmasını istediğimizde yerler var. Oraları ayarlamamız lazım. Ben diyorum ki benim parçam sadece panjur kısmında çalışsın. O yüzden mesela ben burada birkaç tane yer ayarladım. Sizler de aynı bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Hemen şuraya kopyalıyorum. Daha önce yazdığım için yapıştırıyorum ve bitti. Sizler de aynısını bakıp da yazabilirsiniz veya zaten hazır kopyaladığınızın içinde bunlar yazıyordur. Onları da kullanabilirsiniz. Bu F'indeki kap, F'in like up, F'indeki CS nedir? Aracın ön tarafındaki parçalar. Yani o panjurda olanlar. Bir tanesi değil de yine de varmış gibi düşünebilirsiniz yani. Ya parçası yok ama ben yine de ne olur ne olmaz diye böyle yazıyorum. Bazen çalışıyor, bazen çalışmıyor. Onu da beyninde ben de anlamadım. Bunu yaptık. Şimdi artık hani o defimiz hazır. Oyuna girdiğimiz zaman oyunumuzun içinde parçamızın defi, yani servise gittiğimizde parçamız gözükecek, gelecek. Ama parçanın kendisini ayarladık. Dosya yolunu ayarladık. Dosya yolunu tamamladık. Şimdi ise texture'ını atmamız lazım. Onu attık. Texture'ı attık. Texture'ını editleyeceğiz. Maviymiş. O yüzden şu mavi renk geliyormuş. Şöyle göstereyim size. Şuradaki dizel yazısının mavi olmasının sebebi buradaki arkadaşımızın mavi olmasından kaynaklıymış. Bu arada bilginiz olsun. Bunun rengi de nasıl değiştirirse hemen onu da göstereceğim size. Bu burjini editlememiz lazım. Burjini, şimdi bu TOBJ dosyasını editlemek için ekstra bir program kullanıyoruz. Kesinlikle bunu kendiniz açıp da editlemeyin. Bozabilirsiniz. Yeniden yapması da bilgi olmadığı için, bilgi birikiminiz olmadığı için zorlanabilirsiniz. O yüzden kesinlikle bunu dokunmayın. Burayı yaptık. Add-on'umuz tamam. Gelelim şuraya hazırlayalım bir bitirelim burayı.
Şimdi bunun içinde Benny diye bir program var. Benny Easy Modding diye. Bunu açın. Bunda ETS2. Bu gerekli dosyaları hepsini internet araştırarak çok rahat bulabilirsiniz. En aşağı inelim. Texture Manager. Burada Edit Top File diyoruz. Edit Top File'da şuraya tıklayalım. Buraya yapıştıralım. Sonra bizi direkt buraya götürecek. Buna tıklayıp aç diyelim. Gelecektir. Şimdi burada bu dosya yolunu doğru vermemiz lazım ki sistem okuduğu zaman doğru çıkarsın. Neydi bizimki? The Kings Works slash upgrade slash addon slash diesel slash text, hatta text yazmamıza da gerek yok. Burada texture yazıyor zaten de. Ondan sonra Burjin DDS varmış. Doğru mu? Doğru. Tamam. Burada file save dedik ve bitti. Bunu da tamamladık. Şu anda her şeyimiz tamam. Ama ve lakin otomatımız olmadığı için sistem bu kaplamayı görmeyecek. Yani parçayı görecek ama kaplamayı görmeyecek. Bu yüzden parçanız pembe renkli gelebilir veya kırmızı renkli gelebilir veya değişik bir farklı renkte gelebilir. Yani o asıl olmaması gereken renk gelecek. Genelde pembe oluyor. Obje automat olmadığı için pembemle beyazımsı böyle bir değişik bir şey oluyor. Automatın içine girin, yoksa siz de yeniden bir tane açın. 5F açalım. Bunun normal mat dosyasını açabilirsiniz. Bunu açtıktan sonra aynı dosya yolunu buraya da girmemiz lazım. Oraya girdiğimizi. Kopyalayabilirsiniz. Sorun yok. The Kings Works. İşte sizde dosya yolunuz neyse onu gireceksiniz sizler. Upgrade, add-on. Neydi? Add-on diesel texture. Tamam. Ben bunu emin değilim. Ben şunu bir kontrol edeyim hemen. The Kings Works, Upgrade, Add-on, Diesel, Text ve dosyamız burada. Tamam. Şimdi ise automatımı ben atabilirim artık. Bunu tutup bu automatın içine atacağım. Ve oyunumuza geçelim hemen. Oyuna geldik. Oyun açıktı. Bir sorun yok. Konsola game yazmanız yeterli olacaktır. Profili yeniden yükleyecek bu durumda. Herhangi bir şekilde sorun yaşatmıyor tabii ki de. Eğer ki parça çalışmazsa oyunu kapatıp açın. Parçanız gelecektir veya başka bir sorun varsa. Eğer ki yine oyunu kapattığınızı açtınız, yine sorun çözülmediyse konsolu açın. Konsolda hata yazar. Ona göre de yol izleyebilirsiniz. Eğer ki bir sorun yaşarsanız da konsolda oyun içinde bir hata yaşarsanız Discord'uma gelebilirsiniz. Sizlere mümkün oldukça yardımcı olmaya çalışırım ama her zaman yardımcı olamam. Çünkü çalışıyorum, müsait olamıyorum. Aracın içi boş demiştim zaten sizlere. İçeriden böyle, dışarıdan böyle gözüküyor. Zaten bu siyah cam filminin de lokal modunu sizlere paylaşmıştım. Hemen bir F7 yapalım. Servise geldik. Hop, çekici yapacağız. Çekici diyoruz. Daha sonrasında hop, biraz geç geldi. Kırmızı slotumuz da gelecektir diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi parçamız geldi ve gördüğünüz üzere hepsi tamam. Mavi geldi. Sebebi ise bariz belli. Çünkü biz mavi renk yapmıştık. Eğer ki size bu çok büyük geldiyse bunu küçültebilirsiniz. Nasıl küçültürsünüz? Onu da göstereyim hemen size. Parçamız burada ya. Buna tıklıyorsunuz. Şuradan. Sonra tekrar Object Edit deyip şu arkadaş şöyle yapmanız. Daha sonrasında şuradaki arkadaşlar buna tıklayın. Şu yeşilden tutun. Şöyle az bir şey küçültseniz de yetecektir. Şöyle bir şey yapmamız yeterli olacaktır. Bana bir tık büyük geldi.
Böyle yapacağım. Ondan sonra Object moda geçip boş bir alanı seçeceğim. Sonra şuna geleceğim. Sonra buradan bunu yapacağım. Daha sonrasından ise Pack mod diyeceğim. Ve benim parçamı bir daha dışarı çıkartacak. Parçamızı çıkardı. Ben burada tekrardan The Kings Works Upgrade, Add-on, Diesel ve burada bir tık büyüktü bu. Bu arkadaşı yeni güncel küçük versiyonuyla değiştireceğim. Evet, değiştir. Daha sonrasında ise text'in içine girip bu text'imi editleyeceğim. Şunu açacağım. Bunu açmak için de Paint.net adlı programı kullanabilirsiniz. Şu arkadaşları tıklayıp şöyle hepsini seçiyorum şöyle. Şuna tıkladıktan sonra. Bundan sonra şu kovaya tıklıyorum. Kovadan sonra eğer sizlerde yuvarlak renk seçme paleti çıkmadıysa şu sağ üstten tıklayın, açılacaktır. Buradan ise ben beyaz istiyordum. Beyaza tıklıyorum, şöyle renk değiştiriyorum veya siz buradan beyazı da seçebilirsiniz. Buraya tıklamam yeterli olacaktır. Sonra Ctrl S yapıyorum. Tamam diyorum. Yani CTRL S yapıyorum. Tamam dedikten sonra artık parçamın rengi beyaz oldu. Şöyle de bakabilirsiniz. Sonra oyunumun içine geçiyorum. Oyunun içinde ise bu şekilde. Bunun içinde konsola game yazmam yeterli. Konsolda verilen hata, iki tane otomat hatası var. Bunlar Dorse'de benim yaptığım bazı işlemler var. Dün akşam yapıyordum. Artık beynim durduğu için gece 1 miydi 2 miydi neydi yattım. Orada beynim uçtuğu için onları daha atmadım. Onları da atacağım zaten. 4 tane mi var? 2 tane mi var? Ne? 2 tane. Onları da yapacağım yani, ondan dolayı bir sorun yok. Daha o mod açık değil yani. Herkese erişimin de açık değil. Açar mıyım? Açmayı planlıyorum. Bu arada modu parçalayıp da içinden parça alacaksanız hiç gerek yok. Benden istemeniz durumunda veririm yani. Parçaları ham haliyle veririm. Bu boş yere gidip de parçayı editleyip o bu yapmanıza gerek yok. Evet. Şimdi tekrardan servisimize gidelim. Hemen çekici yapılandırıcısı parça. Şuraya tıklıyoruz. Buraya tıklıyoruz. Buna tıklıyoruz ve en aşağıdan dizel logoyu tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi artık daha küçük oldu. Daha güzel oldu. Diğeri biraz daha büyük. Şuralara kadar geliyordu. Hem küçük oldu hem de beyaz renkli oldu. Daha güzel, daha hoş duruyor. Çünkü aracımda beyaz renkler de mevcut. Sarı da var, siyah da var. O yüzden bu daha güzel, daha hoş oldu. Daha sonrasında ise şöyle de yapabilirim ben kendimce. Bunu buraya atarım. Şunları da buraya atarım. Şuradaki kırmızı slotla bu kırmızı slotu şuralarda kaydırabilirim. Veya kendim bir tane daha panjuru alırım, editlerim. Şuralarda kırmızı slotlar ekleyip bunları şuralarda takabilirim. Şunu da iptal ederim mesela. Örnek babında size söylemem gerekirse. Bu şekilde de yapabilirim. Orası tamamen bana kalmış. Sizler nasıl kırmızı slot eklersiniz videosu var zaten kanalda. Bakıp da yapabilirsiniz. Add-on parça nasıl eklenir bunu gösterdim bu videoda arkadaşlar. Eğer ki beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse ne mutlu bana. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.